Hoş geldiniz. Selam. Ben de bayağıdır yayın açmıyordum. Hoş geldin. Free Fire oynamıyorum. Merhaba. Canlı yayın yapmayı ben de çok istiyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum veya kimsenin, yani kimsenin değil de çok fazla kişinin katılmayacağını bildiğim için, aktiflik düştüğü için açasım gelmiyor. Call of Duty de oynamıyorum. Ben mobil oyun oynamıyorum arkadaşlar. <laughs> Niye? Hastayım birazcık, evet. Biraz da yorgunum açıkçası. Hmm, Bu aralar video yapasım da yok. Fikir arıyorum. Aslında dövüş kulübünü yapıyordum. Ama şöyle bir şey fark ettim. Dövüş kulübü artık eskisi kadar sevilmiyor. Onu sevenler azaldı. Yeni bir diziye mi başlasam veya GLMM falan mı çeksem diye düşünüyorum. Böylece aktifliği de arttırabilirim. Teşekkür ederim geçmiş olsunlarınız için. 8 kişi düştük mesela. Bence de, çünkü biliyorsunuz beni. Diziye başladığımda bitirmek benim için ölüm. O yüzden GLMM yapmak daha mantıklı <laughs> geliyor. Ve benim kanalımda galiba hiç GLMM yok. Bir tane var. Bir de geçmiş videosunu sayarsak o var. Dövüş kulübü biraz geç gelecek. Çünkü başka bir şeye başlamayı düşünüyorum. Bana göre hak etmiyorum zaten. Leş olayı yüzünden. Onun dışında videoların kaliteli, yanlış anlamama, leş olayı yüzünden büyük hate kitlesi topladım. Biliyorum, evet. Evet, sezon finali sırasında aktiflik bayağı düşüyor. O yüzden artık sezon finali <laughs> yapmayacağım. İsmini daha düşünmedim. Ama böyle yabancıların yaptığı tarzda bir şeyler yapmak istiyorum. Bir de ekibi düzenleyeceğiz. Çünkü ekip dağıldı. Yeni bir ekip oluşturmam gerekiyor. <sighs> Yoruyor. Karakterleri yaptım. Sadece şu an fikir değil de konuyu oturtmaya çalışıyorum. O da güzel bir şey çıkar umarım. Evet ya. Şu yangın olayı çok kötü. <laughs> Duygulandırıcı GLM. Olabilir. <laughs> Ben Bolu'da yaşıyorum arkadaşlar. İstediğin hesaptan girebilirsin ya. Hiç korku filmi izledin mi? Annabelle izlemiştim. Ama neyin tepkisini? <laughs> Onu da söyle.
İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Burcum terazi. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim bu arada. Bir şeyler bul. Tamam. <laughs> Anlattım. Teşekkürler. Yangını biliyorsunuz. Sen yangın bölgesi içinde ve yakınında değilsin mi? Arkadaşlar ben yangın bölgesinde değilim. Yakınlarında da değilim. Umarım bir an önce biter. Çocuğun bir itfaiyecileri su ayran götürürken zehirlenmiş. Aga be. Aga be harbiden <laughs> ölmüş. Allah rahmet eylesin, ne diyeyim. Hem bölgesinde hem de yakınındayım yangının. Aga be. Bana eleştiri yapanlara tepki çekebilirsin. Aa, çok mantıklı. Benim eleştiri tepki diye iki tane videom vardı. Ama eleştiri yok. <laughs> Bir dakika, kapı çalıyor. Geleceğim hemen. Geldim. Evet, aktiflik gerçekten geberiyor. O yüzden yeni bir şeyler çekmek gerekiyor artık. Gerçi live tepki yap. Çeviri videolarını sesinle tepki göstermen çok mantıklı. Aktiflik niye o kadar düştü ben de bilmiyorum. Daha önce de böyle düşmüştü. Ya bilmiyorum ama neden bakmıyorum, küstüm. Topluluk takipçilerinden bahsediyorum. Vallahi görmüyorum ha. Sadece gacha videosu çekmek zorunda değilsin. Başka oyunlardan çek. Olabilir. Abla babam dün yangına çalışmaya gitti. İnsanlar suyla, itfaiyeciler de suyla yapıyordu. Fotoğraf çekmiş, ağladım ya. Aga be. Aa, gacha TikTok tepki de olabilir. Evet, eskiden 1K izlenmenin hep üstüne çıkıyorduk. Bir saatte 1K'nın üstüne çok rahat çıkıyorduk. Şimdi bir günde 500'ün üstüne zor çıkıyoruz. Çok kötü gerçekten. Ah, kendime acıyorum. Selam, hoş geldin. Dırırı. Üzdü. <laughs> Aa, boynum ağrıyor ya. Cringe. Cringe TikTok, gacha TikTok tepki. Evet. Evet, yeni video başlığını bulduk. Cringe, gacha TikTok tepki. Selam, hoş geldin.
Size bir şey söyleyeceğim. Sevrep gibi animasyonlar yapılmasa Türkiye yanıyor, kullanmayacaksınız sanırsam. Ben etiket hiç kullanmadım bu arada. <laughs> Ziya Selçuk istifa mı etmiş? Abla çok kalbim kırıldı. Niye bebişim? <laughs> Olur olur, yeriz yeriz. Şu saçımı bir toplayayım. Ay. İyiyim, sen nasılsın? Sonsuzda Z kuşağına güveniyorum olmuş. Allah Allah. Gömerken iyiydi. Çok üzüldüm istifa ettiğini anlatamam. <laughs> İstifa etti, çok mutlu oldum şu an. YouTube'a nasıl başlama kararı aldın? Ben bunu çok kez anlattım. Hatta kanalın hikayesi diye videom da var. Gidip izleyebilirsin. Ama orada birazcık üstü kapalı anlatmıştım. Şöyle başladım YouTube'a. Ben normalde gacha TikTok çekiyordum. Sonra bir ara gacha TikTok hesabı olan herkes YouTube kanalı açmaya başladı. Ben de onlara özenip açmıştım. Sonra burada izlenme artınca, burada sevilmeye başlayınca TikTok'u bırakıp buradan devam ettim. Sana bayılıyorum. Teşekkür ederim. Selam. 2 aydır internetsiz nasıl yaşıyorsun? Sadece bunu merak ediyorum. Tek takıldığım konu bu. Oha, yeni fark ettim. 7 ay önceki videom 1 milyon izlenmiş. Şey mi? How you like that meme mi? Ama neden kalbim kırıldı biliyor musun? Beni çok seven, beni hep mutlu eden arkadaşım benimle küstü. Olsun, bir şey olmaz. Şu 3 günlük dünya için kimse için üzülme, boş ver, ben varım burada. <laughs> Roblox oynuyor musun? Oynuyorsan arka kabul et. Oynuyorum. Geçen gün Nehir yüzünden <laughs> başladım. Pardon, 9 ay önceki. Doğrudur. How you like that meme çünkü ne izlenmişti. Hoş geldin. Köye gitmiştik. Anladım. Video fikri. Eski videolarını izle. Vallahi kusarım. Ay dur, tarıma tüfeğe <laughs> bağladım. İyiyim, sen nasılsın? TikTok videonun aynısını çekmeye çalış. Aa, öyle de olabilir. TikTok videonun aynısını çek. Üzüldüğüm bir anı anlatır mısın? Hem düşünelim. Hatırlamıyorum. <laughs> Evet abla, sen varsın da sana başka daha sevdiğim şey yok. Seni yerim ya. Üzülme, boş ver. Bir eskisi gider, yenisi gelir. Ece gerçi benim de 3 yıllık kankam oynama karakteri için benle küstü, arkadaşlığımızı bitirdik. Pardon, arkadaşı salak mı? <laughs> Sadece bunu merak ediyorum. Aa, bu arada biz Ceylin'le barıştık.
TikTok videolarına tepki çekeceğim veya ben de canlandırmaya çalışacağım. Üzüldüm bir anlatır mısın? Ya yok, bulamıyorum, aklıma gelmiyor. Bulursam anlatacağım. Üzüldüğüm anı yok. Vardır illaki. Ama yok da bilmiyorum ya. Vallahi salağa bağladım iyice. Hiçbir şey olmadı, hoş geldin. Ne demek hiç anım yok ya? Az adamım. <laughs> Sesini yerim, yiyeyim ye yavrum. Korktuğum bir yanı var mı? Ay tabii ki var. Şimdi bizim evin yan tarafında bir tane apartman var, tamam mı? Bu apartmanın böyle bayağı büyük bir garajı var. Biz burada benim Enes diye bir arkadaşım vardı. Ona korkutmaya çalışıyorduk onu, tamam mı? Böyle nasıl söyleyeyim? İntikam gibi bir şey. O beni çok korkutmuş. Çünkü ben de ondan intikam alacaktım. Biz böyle bayağı her şey aldık. O zamanlar da bir tane korkunç bir şey çok ünlüydü internette. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Onu falan canlandırmaya çalışacaktık. Ben şaka yapan benim, ben korkmuştum. Bay bay canım. Düşünsene buradayız, gözümü kapatıyoruz, böyle açıyoruz, elimizde silah, zombilerin ortasındayız. Ay. Kanalını ilk defa gördüm, yeni takipçin. Hoş geldin. Ah. İsmimi değiştirmek istesem ne koyarım? Ay bu güzel soruymuştur, bir dakika. Ben seni seviyorum. Ay burnum ağrıyor. İsmimi değiştirecek olsam. Bilmiyorum ya. Eski videolarını cringe buluyor musun? Hangi dönemdeki? Bana mesela bir tanesinin ismini söyle. Şeftali gücü koyarsın. <laughs> Çok mantıklı. Benim çakmaklı sütüm olur musun? Olurum bebişim. Bay bay. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Yani kanal adını değiştiremem arkadaşlar. Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ah. Eski chat özlüyor musun dövüş kulübü zamanı yani? Hayır. <laughs> Yani Lea falan vardı. Onlarla aramız kötü.
Aa, Estelle güzelmiş lan. Gelemiyor'un ana karakterinin adını yapmaya karar verdim şu an. Çok güzel. Teşekkür ederim. Ben de konuşacak bir şey bulamıyorum. O yüzden chat'e göre gidiyorum. Ya. Görüşürüz. Benim psikopatım bitti mi? Evet. Aktifliği düşünce her şeyi bırakıyorum. <laughs> Öyle bir huyum var. Bir yıl önceki kötü kat editi diye bir videom var. Allah kahretmesin onu. Iy. Biliyorum. Esra ile ismini ilk defa benimle diye bir, o benimle diye, o ben neydi lan? O benle diye bir tane dizi vardı. Orada duymuştum. Discord sunucusu için bağlantı süresi dolmuş. Senin için de sorun olmazsa anlatabilir misin? Topluluğa atarım. Unutmazsam. Neden yayın adını dövüş kulübü? Yani nereden aklına geldi? Çok güzel soru, ben de bilmiyorum. <laughs> Harbiden nasıl aklıma geldi dövüş kulübü ismi benim ya? Meha, onu biliyor musun? Biliyorum ama izlemedim. Mesela zamanına göre evet aşkım az önce söyledim. <laughs> Aklıma gelmiyor ya. Efendim? Tamam. 5 dakikaya oradayım. Teşekkürler. İlk videonu izlerken yüzün kızarmıyor mu? Hem de nasıl öf. Brawl Stars veya PKX'den alan. Allah'ım hiçbir şey bilmiyorum. Sesim mi değişti yoksa bana mı öyle geliyor? Sesim değişti çünkü hastayım. Uf. Arkadaşlar benim gitmem gerekiyor çünkü yemek yiyecekmişim. Yani bana öyle dendi. Umarım kandırılmıyorumdur çünkü geç açım. Neyse. <laughs> Sizi seviyorum. Belki tekrar yayın açarım bugün akşama doğru. Bayağı eğleniriz çünkü ben 5'e kadar oturuyorum geceleri. Konuşuruz, eğleniriz, sohbet ederiz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Teşekkür ederim bu arada. <laughs>